Aslan ve sevgili yükselen aslan burçları, bu yeni ay aslında sizin görünmeyen taraf dediğimiz 12. evinizde gerçekleşecek bir yeni ay. O yüzden belki ilk etapta çok yoğun hissedemediğiniz bir yeni ay olabilir sizler için. Ama sonrasında biraz daha konuların tetiklendiğini hissettiğiniz, biraz daha böyle sizler için aslında bazı durumları ortaya çıkaran, bazı farkındalıkları getiren durumlar olduğunu hissedebileceğiniz bir yeni ay. Belki böyle birazcık duygusal da hissedebilirsiniz bu süreçte kendinizi. Geçmişe biraz daha özlem duyabilirsiniz bu yeni ay sürecinde. Belki çocukluğunuzla alakalı, belki ailenizle yaptığınız aktiviteler olabilir. Biraz daha böyle geçmişe özlem temaları tetiklenebilir ve bu yeni ay ile birlikte aslında bazı hayatınızdaki karanlık noktaların aydınlandığını da hissedebilirsiniz. Belki ilk etapta evet çok yoğun hissedemeyeceksiniz ama sonrasında böyle önünüze bir şeylerin sunulduğunu, siz farkında olmadan önünüze geldiğini ve aa gerçekten bu da mı böyleymiş ya da arkanızdan sizden saklanan ya da arkanızdan konuşulan konuşmaların bir şekilde önünüze geldiğini hissettiğiniz bir yeni ay olabilir. Biraz daha böyle aslında bu konularda sonrasında daha çok desteklendiğinizi hissedebilirsiniz. Ve nereden geldiğini anlamadığınız gizli bir el sizi desteklediğini hissedebilirsiniz. Biraz böyle korunduğunuzu da hissettiğiniz zaman dilimleri olabilir. Hani böyle arkada bir kahraman sizi bir şekilde destekliyor, bir şekilde koruyor. Olmaz denilen bazı şeylerin olduğunu hissettiğiniz bir yeni ay olabilir sizler için ve ilahi konulara da ilginiz artabilir. Rüyalarınız bu dönem sıklaşabilir. Daha net hatırlayabilirsiniz rüyalarınızı. Sezgileriniz kuvvetlenebilir ve kendinizi daha çok böyle ibadet, dua, meditasyon gibi aktivitelerle ilgilenirken bulabilirsiniz. Biraz daha bu anlamda ruhunuzu rahatlatmak isteyebilirsiniz. Bu yeni aile birazcık böyle bu temaların arttığını da hissedebilirsiniz. Aslında yeni ay birazcık sizlere dinlenmek istediğinizi de fısıldıyor olabilir.